Ankara Üniversitesi Afet Yönetimi Uygulama ve Araştırma Merkezi AFAM tarafından Afete Hazır Üniversite temasıyla Afet Sorumluları toplantısı gerçekleştirildi. Eczacılık Fakültemiz 50. Yıl Salonu'nda rektörümüz, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, enstitü ve meslek yüksekokulu müdürlerimiz, genel sekreterimizle birimlerimizin afet ve acil durum temsilcilerinin katılımıyla gerçekleşen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar açış konuşmasında Afete Hazır Üniversite başlığının son derece önemli olduğunu, üniversitelerinde afete hazır hale gelmesi gerektiğini kaydetti. Ankara Üniversitesi'nin deprem sonrası kendisine verilmiş bir görev olmamasına rağmen diş tedavisinden kuaför hizmetine, yemek dağıtımından psikososyal destek ve üniversite hazırlık kursuna kadar 80 civarında iş yaptığının altını çizen Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin üniversiteler arasında deprem sonrası hem maddi hem de manevi ve psikososyal anlamda en iyi çalışan üniversite olduğunu kaydetti.
Bizim milletimiz çok hamiyetperver. Ben hakikaten Ankara Üniversitesi'nin büyüklüğünü biliyordum ama bir kez daha tescillenen bir nişane oldu 6 Şubat deprem günü. Ve biz bir kampanya açınca herkes ama herkes elinde avucunda ne varsa oraya koştur koştur geldiler.
Daha sonra AFAM Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Nehir Varol, üniversite yerleşkelerinde afet risk yönetimi başlıklı sunumunu yaptı. Program ikinci oturumda SWOT analizi, ihtiyaç analizi, ekip çalışması ve mevcut durumun değerlendirilmesiyle sona erdi.